Sol, sağ, sol, güzel, sol, sağ. Peki rahatlayın.
Dön. İşte gördüğünüz gibi halkı bilinçlendiren, her saniyesi mesaj kokan bu güzel programda halkımızı gördüğünüz gibi çalıştırıyorlar. Ve o programa gidenler spor yapma imkanına kavuşurken siz burada iki büklüm bacakları popoya sokarak oturmak zorunda kalıyorsunuz. Bakın yararlı program, yararsız program. Devam.
Sol, güzel, sol, sağ. Peki rahatlayın, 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 rahatlayın. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vursun öyle vurmayla vurmayla bir şey olmaz, korkma. Kırıklı kızımızın eline yandaki teyzenin şeyi geldi, o da telaşlanıyor. Hiçbir şey olmaz, öyle vurmayla bir şey olacaksa olsun, hemen tedbir alır düzeltiriz tekrar. Ne korkuyorsun?
Bak burada.
Ustası burada.
Hemen.
İstediğin gibi düşün, çarpın, vurun. Alçılar malçılar da var, hemen alçılar yerleştiririz, hiç merak etmeyin.
Seren Serengil'in aksine Ece Erken'i kendi jipini kendi aldığı için öncelikle tebrik ediyoruz.
Kim kendi cipini kendi almış?
Ece Erken çalışmış almış, annesinden istememiş.
Aferin.
Tebrik ederim, helal olsun.
Ya bak ayıp ediyorsun, yemin ediyorum. Niye yani kadın?
Dön. Şimdi Melek programını tabii saygıyla, sevgiyle, ilgiyle izliyoruz. Bildiğiniz gibi televizyon dünyasında özellikle kadın programları konusunda bir devrim olan Melek'te Melek'in giysileri dikkatinizi çekiyor mu? Daha çok Julius Caesar'da oynayan bir devlet tiyatrosu sanatçısı gibi kat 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 elbiseler, kat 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 değişik renklerde. Çoğunlukla gelirken stüdyoya girerken de biliyorsunuz alkış sesleriyle böyle giriyor. Onlar pıtı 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 Romalı senatörler gibi geliyor <laughs> ve bir başka ülkedeki vatandaşlar için yayın yapıyor gibi bir hali var. Yani bambaşka bir kraliçeden bahsediyoruz. Yani biz eğer burada hep beraber medya krallarıysak o da medya kraliçesi gördüğünüz gibi ve tebaası var yanında. Tebaasında insanlar var. Her biri köleler, magazin kölesiyle konuşuyor şu anda, bahşediyor ve ona bir şeyler söylüyor, bir şeyler anlattırıyor. Buyurun.
Tebrik ederim, helal olsun.
Ya bak ayıp ediyorsun, yemin ediyorum. Niye yani kadın kızına kalkmış cip almış. Bu seni niye bu kadar sinirlendiriyor?
Sinirlenmiyorum. Altını çiziyorum yani durumun. Sadece perşemlerden Demet'e saç çıkar, peruk çıkar. <laughs> Yemin ederim bak.
Ay şaşırdı, gerçekten şaşırdı.
Çıkar. Çıkar ama.
Gerçekten şaşırdım sana.
Çünkü ben biraz seyrek biliyorum. Fönlü halini görüyoruz kliplerde.
Aa. O kadar da seyrettiği sus.
Peki.
Neyse tamam.
İşte 8 çeşit yağ.
Bitti, bitti, bitti bunlar.
8 ama bir şey.
Kaldır koy bunları.
Bizi izleyenler gerçekten çok
Dön. Kim bu? Osman Hamdi.
Sen bunu demiştin değil mi bana Osman?
Evet. Bir başka Romalı senatör Osman Hamdi kuliste çalışmış olarak geliyor.
Yani sen dedin ki Osman abi.
Un, tuz, şeker, sütun, kolezyum. Un, tuz, şeker, sütun, kolezyum geliyor ve açıklamalarda bulunuyor. Açıklamalar biraz sizinkine benziyor.
Bakalım abi.
Keçi boynuz şeyine. Buyur bakın.
enteresan şeyler duyacaklar. Kulaklarını çok ciddi bir şekilde açsınlar.
Kağıt kalemler.
Pür dikkat dinlesinler. Bir sürü efsane kestane haline geliyor. Eğer
Bedensel anlamda veya ruhsal
Dur. Şakayı duydunuz mu?
Evet.
Hissedememiş olabilirsiniz. O kadar hızlı yaptı ki.
Ki kraliçeye yaptı.
Kraliçeye şaka yaptı. Efsane kestane dedi. Evet, kestaneden bakın konu nereye geliyor zaten. Evet. Görelim.
kulaklarını çok ciddi bir şekilde açsınlar.
Kağıt kalemler.
Pür dikkat dinlesinler. Bir sürü efsane kestane haline geliyor. Eğer bedensel anlamda veya ruhsal anlamda bir takım arızalarınız varsa bunun ilk yansıdığı yerlerden birisi cinsellik.
Dur. Nereye yansıyormuş? Nereye yansıyormuş?
Keçi boynuzu.
İlk yansıdığı yerler.
Cinsellik.
Cinsellik değil. Yanlış söylüyorsunuz. Cinsellik.
Ha,
Cinsellik. Çünkü kibar erkeklerde böyle ayıca cinsellik olmaz.
Cinsellik.
Osman Hamdi gibi Romalı senatörlerde cinsellik olmaz, cinsellik olur.
Şöyle kapalı değil mi Okan abi? Cinsellik.
Cinsellik daha yassı, daha küçük ve daha cinsellik yani ne yapacağız şimdi?
Cinsellik. Küçük ağız. Cinsellik.
Cinsellik küçük, küçük, büyük değil. Ayıca bir durum yok. Evet, yassı, cinsel, cinsel, cinsel değil, cinsel, yassı küçük. Evet, devam.
Varsa bunun ilk yansıdığı yerlerden birisi cinsellik.
Olmayanlar ne yapacak hocam?
Peki. Zor bir soru.
Hayatta olmayanlar ne yapacak?
Zor bir soru.
Dur.
Bir çare bul.
Şimdi iki senatör arasında şu konuşma geçiyor. Olmayanlar ne yapacak acaba değil mi? <laughs> Peki. Halledeceğiz. Cinsellik. Evet, devam.
Un, tuz, cinsellik.
Un, tuz, cinsellik. Evet.
Ruhsal anlamda bir takım arızalarınız varsa bunun ilk yansıdığı yerlerden birisi cinsellik.
Olmayanlar ne yapacak hocam?
Peki.
Hocam cinsel hayatta olmayanlar ne yapacak çok?
Zor bir soru. Zor bir soru. Bir çare bulacağız onları da. Bugün anlatacağız.
Özür dileyerek kendisine yönelmek zorunda kalırım.
Esra Hanım, bir yorum da ben yapabilir miyim tarafsız olarak?
Tabii Gürsel Bey, hemen hızlıca.
Şimdi burada arkadaşlarımıza çok talipliler geliyor. 50, 60 bir sürü geliyor.
50.
Bunlar neyse yani devamı fazla geliyor. Ben öyle miktar olarak söyledim de bu arkadaşlarımız bazıları beğenmiyor. Hiç kimse bunlara bir yorum yapmıyor. Daha iyisi gelsin diye devam ediyorlar.
Evet.
Ama bu arkadaşlarımız bazen birisi karar anına çıktığı zaman onu niye beğenmedin diye onun aleyhine yorum yapıyor. Bir de bunu açıklayabilecek birisi var mı bana acaba? 60 tane geliyor, 60'ı da olmuyor. Ama bana bir tanesi geliyor. Burada konuşuyorum. Ailenin arasında anlaşamıyoruz. Herkes bana yükleniyor. Benim dediklerim yanlış mı yani? Bunları söyler misiniz? Ama size gelen talipli gibi bana bir sürü talipli gelmiş olsa hepsini reddederdim. Burada güzel yaratırım. Ben öyle adamım işte. Öyle. Arkadaşım sen Ben erkek bir adamım.
Sen terbiyesiz bir adamsın.
Dur. Bak, bak cinsellik görün. Bak cinsellik, evlenmek istiyor adam. Cinselim diyor, cinsel, cinsellik diyor. Böyle Romalılar gibi cinsellik demiyor. İstiyor adam. Ona diyor 90 kişi geliyor, bana bir kişi geliyor.
Mesut Yanardağ gibi baba.
Tabii.
Benim neyim eksik diyor. Devam.
Abicim kavga etmek isteyen buraya gelmesin, tartışmak isteyen buraya gelmesin. Benim kapım kavga etmek isteyene kapalı. Kavga tartışma istemiyorum programda. 2 kere 2 4.
4. Çok güzel belirtti. 2, 2. Devam.
Yeşil.
Çevireceğim ben.
Çeviremezsin
4. Şimdi bakınız. Sunucuyla konuğu arasındaki gerilimi burada izliyoruz. Acayip bir gerilim var. Çok dikkatli bakın. Gözlere gözler böyle kayıyor, şey yapıyor böyle. Küçümsemeler, vücut diline bakalım. Görelim.
Yeşil.
Çevireceğim ben.
Çeviremezsin bebeğim.
Neden?
Çarkıfelek kuralları gereği ben çeviriyorum.
Ha oldu tamam. Oldu o zaman. İyi günler. Sena'nın N'si.
Bak bana.
Sena da
Ne?
Sena'nın N'si.
Sena'nın S'si.
S'si.
Sevginin S'si demek istedi.
Hani onu siz mi verdiniz?
Ha, biz vermedik bebeğim. Sen söyledin.
Sena'nın N'si dedim ben.
Aa, bunu da dedi işte.
Dur. Burada işte Dünya Kediler Günü'nde gördüğünüz gibi iki kedi birbirine tıslamakta. Ben vermedim bebeğim. Ben vermedim hayvan.
Sena'nın N'si.
Evet. Seda'nın T'si. Seda'nın T'si değil. Öldürürüm seni. Devam.
Sevginin S'si demek istedi.
Hani onu siz mi verdiniz?
Ha, biz vermedik bebeğim. Sen söyledin.
Sena'nın N'si dedim ben.
Aa, bunu da dedi işte.
Trabzon'un T'si.
Ya.
Trabzon'un T'si.
S'yi siliyoruz. Trabzon'un T'si.
Tamam. Sena'nın evet. K, N, T.
Kanalımızın şiirini oku.
Dur. Yine bu adam kanalla ilgili şiir okumaya gelmiş. Eğer şiiri beğenirlerse bir hanım verecekler. Hanımla beraber gidecek. Ama asıl derdi yine tabii ki kendi yöresindeki <laughs> bir lokantanın reklamını yapmak. Evet, daha önce de bir programa katılmıştı. Bu yeni katıldığı program. Görelim.
İki satır okuyayım, müsaade senindir. Ne kadar istersen.
Tamam başla.
Sürme mesubu sahibi Atilla Bey.
İsimlerini söylemiyorsun.
Yok hayır. İsimlerini Atilla Bey'e.
Hayır, sadece. Tamam. Atilla'ya, Ahmet'e.
Atilla Bey'e. Tamam. Atilla Bey'e. Cemal Gürsoy'e. Kalafat Köfte Salonu sahibine.
Bak ben söyledim, köfte salonu ismi yok.
Bunu söyleyemem.
Köfte salonu ismi yok.
Kabiloğlu saraflarına selam ve sevgilerimi söylerim. Kanalların girali Flash TV duradi. Kanalların girali Flash TV duradi. Sana gönül verenler asla doyulmaz dedi. Allah'a emanet olun. Muhterem arkadaşlar, hepinize selam olmadı. Bu kadar bana müsaade verdiler. Kanal şeye teşekkür ediyorum.
Flash TV.
Flash TV'ye huzurunuzda teşekkür ediyorum. Onun da şiirini okudum.
Eğiyoruz. Böyle sabit kalabilirsiniz lütfen.
Dur. Ya bu çok acayip bir şey. Çok kötü bir şey. Allah kimseye vermesin. Yani şekerden mekerden adamın kafasında bir şey kırıyorlar abi. Şekerden olunca daha mı yumuşak oluyor? Bardak şişe.
Yok, Caner buna çakacaktı, zor tuttu kendini.
Evet evet. Ama hep Caner'in başına böyle şeyler geliyor.
Evet abi ya.
Bunların hepsi Caner'in başına
<laughs> <laughs> Birine ters cevap veriyor, bir görüyoruz bir yere sıkıştırmışlar falan.
Caner çakacaktı buna.
Çok çekti o çocuk yani.
Evet Çok fena. Çok fena. Bir de bir şeyde başına gelmişti. Bir magazinciler bir yerin çıkışında röportaj yapıyorlardı. Orada da pantolonun düğmesi mi kopmuş, pantolonu mu düştü. Yoldan geçen birileri de buna dalga geçti falan. Her şey üst üste geliyor. Hani bazen Allah'ım her şey üst üste geliyor dersin ya. Hakikaten her şey üst üste Caner'e geliyor. Hakikaten ona oluyor. Bir bahtsızlık var adamda. Fakat çok çirkin bir hareket tabii. Yani.
Bence de yanlış bir hareket yani. ben de gördüm onu.
Çok yanlış bir hareket.
Yanlış bir hareket yani.
Kim olursa olsun abi yani niye?
Durup dururken adamın kafasına
Bir de yok, bir de çocuk oynamıyor yani. Cidden canı yandı.
Abi acıtıyor onlar.
Efendim?
Acıtıyor onlar.
Tabii abi, cidden bayağı canı yandı.
Şeker falan diye daha az acıtmıyor yani.
Hayır, ben korktum kalkıp bu Caner'in ne yapacağı belli olmaz. Kalkıp çakabilirdi adamı.
Evet, devam.
Tamam, çok güzel. Efendim şimdi.
Karışmayı çiziyor muyuz bayan? Ona göre söyle
Evet.
Dur. Yalnız tabii sırıtarak kuzu gibi beklemesi de iyi değil yani. O ana çok fena geliyor.
Ne vuruyor abi?
Gülümseyerek öyle bekleme. Evet, devam.
Karışmayı çiziyor muyuz bayan? Ona göre söyle
Evet, yok yok, herhangi bir sıkıntı yok. Evet, alıyoruz. Bir şey olmaz. Yok yok. Evet, korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Ama olan bana oldu bak.
Hayır, Özlem abi.
Bir şey olan
Ulan manyak mısın lan?
Abi keserim kendimi bak, keserim.
Lütfen, lütfen.
Ya bir dakika, ilk önce bunu açıkla da.
Sana bir şey diyeyim mi ama? Baya baya ağrıdı ya.
Acıdı mı? Abi yemin et. Güzel yani. Ben şu an açık konuşuyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten. Evet, ya, hiçbir şey yok. Gerçekten yani.
Dur. Çok tavsiye ediyorum. Çok tavsiye ediyorum.
Ben kaçırdım burayı ya.
Adnan Hoca'nın programları hem eğitici hem eğlendirici. İşte yavaş yavaş, yavaş yavaş bak artık benim ve sevgili dostum Beyazıt'ın artık bu programları bırakma zamanımız geldi.
Biz de o kafaya geçmeyelim.
Geldi. Ne zaman gelecek diyorlardı, geldi. Tabii ki gençler yerimizi alacak. Program ama başka bir formatla geliyor tabii. Hem eğitici hem çok güzel, çok hoş hanımlar var. Bunun yanında dans var, şarkı var. Yerli yabancı, yani yabancı pop var. Yerli sanat müziği daha çok seviyor. İzleyelim.
All day, all night, all day, all night, all day, all night, all night. What the f***? What the
Oldu, kapı.
Ne oldu? Ne?
Evet. Dur. Ben buna çok şaşırdım. Halbuki Adnan Hoca'nın İngilizcesi iyidir. Yani şarkıda what the fuck diyor yani what the fuck.
Evet.
Genelde kullanılan bir deyim İngilizce'de. İngilizceye benim gibi hakim olanlar bilirler.
Ki CNN'le konuşmuş adamsın.
CNN'le konuştum ondan sonra ama <laughs> fakat ondan bile rahatsız olabiliyor, imtina edebiliyor. Bu hassasiyet de çok güzel. Bu hassasiyeti de takdir etmek gerekiyor. Devam.
Ne oldu? Kapı kapalı mı? Ne oldu? Ne?
Uygunsuz bir söz var arada.
Ha.
Yani şarkıda silmişler. Ama
Ne bileyim ben de. Müziğe uydum, dans ediyorum. Herkes çırpınıyor, ben de. Ya başarılı bir... Sen böyle yapıyorsun. Ben zannediyorum ki böyle dansa uymuş.
Dur.
Koro var.
Çok güzel ama.
Ay siz aynı kahkahayı atıyorsunuz. Evet.
Kadrajda yok.
Günce orada mıydın ya?
Evet.
Aa, bir de bize sakıncalı söz ediyor der misiniz bakalım?
Bak aynı ses çıkıyor vallahi. Aynısı çıkıyor orada. Evet.
Ama 5 kişinin sesini ben çıkarıyorum.
Evet bravo ama hayır orada da sizin gibi bir var, bir hanım var galiba öyle. Evet öyle gülen. Devam.
Böyle dansa uymuş.
Dur. Siz bu harekete mi gülüyorsunuz?
Aa, <laughs> hayır, nasıl sesimin bu kadar benzediğine gülüyorum.
Orada mıydınız hakikaten, ciddi söylüyorum bana.
Bilmiyorum, belki de.
Güzel, astral seyahat. Devam.
Ben zannediyorum ki böyle dansa uymuş. Hatta ne güzel bir hareket dedim ya böyle. Ne bileyim ben. <laughs> Allah Allah. Benim en kısa zamanda İngilizce öğrenmem gerekiyor. Başka çözüm yok. İnşallah.
Dur. Sakın ya, şey yani o martini bardağında su.
Ne içiyor?
Acaba içeride